Değerli müminler! Peygamberimiz namaza nasıl niyet ederdi? Peygamberimiz namaza başlarken şöyle niyet ederdi. Sabah namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 2 rekat olan sabah namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. Öğle namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 4 rekat olan öğle namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. İkindi namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 4 rekat olan ikindi namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. Akşam namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 3 rekat olan akşam namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. Yatsı namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 4 rekat olan yatsı namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. Gece namazı için niyeti. Allah'ım niyet ettim senin rızan için 2 rekat olan gece namazını kılmaya. Durdum divana, uydum Kur'an'a, yönüm kıbledir, kıblem Kabe'dir, sağımdaki ve solumdaki melekler şahidimdir. Değerli Müslüman kardeşlerim, bizler de namaza başlarken niyetlerimizi Peygamberimizin söylediği gibi söylersek en doğrusu olur. Saygı ve sevgilerimizle.